Merhaba arkadaşlar. A tane öğrencisi bulunan bir sınıfın mezuniyet yıllığında yer alan her bir öğrencinin sayfasına sınıftaki tüm arkadaşların her biri. Arkadaşlar o halde bu sınıfta A tane öğrenci varsa her birinin sayfasına kendisi dışındakiler yorum yapacağına göre arkadaşlar her sayfada A eksi 1 tane yorum var. Yani toplamda A kare eksi A tane yorum vardır. Bu sınıftaki öğrencilerden biri kendisiyle ilgili yapılan yorumları abartılı bulduğu için kendi sayfasındaki yorumların yayınlanmasını istemeyince bu öğrencinin sayfasındaki bütün yorumlar arkadaşlar çıkarılıyor. Peki bir öğrencinin sayfasında kaç tane yorum vardı arkadaşlar? A eksi 1 tane. O halde A eksi 1'i bütün yorumlardan çıkaracağız. İşlemi yapalım. A kare eksi A. Eksiyi dağıtırsam eksi A artı 1. Yani A kare eksi 2A artı 1. Bu ifademiz de arkadaşlar A eksi 1'in parantez karesine eşittir. O halde cevabımız A seçeneği. Başarılar.